A artı bir sayısı B eksi üç sayısı ile doğru orantılıdır. Şimdi iki sayı birbiriyle doğru orantılı diyorsa A artı birin B eksi üçe oranı K sabitine eşit olmak zorunda. Şimdi birinci durumda dikkat edin. A yedi iken B beşmiş. O zaman A gördüğüm yere yedi yazıyorum. yedi artı bir. B gördüğüm yere beş yazıyorum. beş eksi üç. Bulduğumuz ifadeden sekiz bölü iki gelir. Yani K ifadesini dört olarak bulmuş olurum. Şimdi birinci durumda K dört ise ikinci durumda da K yine dört olmak zorunda. Şimdi ikinci durumu inceliyorum. İkinci durumda da A on bir iken on bir artı bir, on bir artı bir. B'nin kaç olduğunu istediğinden dolayı B eksi üçe dokunmuyoruz. Ve K sabiti olan dörde eşit olacak. dördü de dört bölü bir şeklinde yazarak içler dışlar çarpımı yapacağım. on iki bir ile çarpıldığı zaman hala on iki yapar. dört ile de B eksi üç çarpılması gerekiyor. dört ile neyi çarparsam on iki yapar. Demek ki buradaki ifadenin üç olması lazım. B'den üç çıkartmış, üç kalmış. O zaman B dediğim ifadeyi de altı olarak bulmuş oluruz. Yani sorumuzun doğru cevabı E şıkkı oluyor.